Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok eğitici, güzel bir oyun oynayacağız. Oyuna multiplayer geldi. İsteyenler yükleyebilir. Ses çok yüksek geliyor olabilir, o yüzden ben böyle konuşuyorum. Hadi oynayalım. Oh. Uzun zamandır video atmadım biliyorum. Çünkü canım istemedi. Ama bir gün ke- bugün kendime dedim ki Timur, bu video atılacak dedim. İşte eğitici. Takside mi çalışsam? Ambulans böyle bir ambulans. Çok değişik bir ambulansmış. Terminator var. Oha. Oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Orada kaza yaptılar. Bu arada arkadaşlar otuz aboneye çok az kaldı. otuz aboneye tam beş abone kaldı. Evet. Şimdi ilk kötülüğümüz bu olacak. Sesler güzel geliyor değil mi? Sesler kötü geliyorsa yorumlara yazın. Oh be. <coughs> Biraz hastayım. Her like ve her bir abone benim için bir iyileşme. Yok, istemiyoruz. Premium istemiyoruz. Ben premiumcu değilim arkadaşlar. Aslında premiumcuyum. PlayStation'da pre- premium üyelik kullanıyorum. İlk kötülüğümüz bu olacak. Marketi soyacağız. Önce kimse bizi görmesin diye böyle yapacağız. Camları kırdım, evet. Bakın, alışveriş için geldim. Ya bu erkek bir hanımefendi mi ben anlamadım ama bunu yapmak zorundayım. Kaçtı. Neyse. Aa yok, markete uçuramıyoruz. Lan hiç mermim kalmamış. Neyse. Dandik dandik bir arabayla gidiyoruz. En sevdiğim. Bu arada bazen geceleri bu okulun bahçesinde, şu oyundaki okulun bahçesinde zombiler toplanıyor. Belki gece olunca gösteririm oyunda. Bak hem de nitrolu sürüyorum. Kırmızı şeytan bu. Asıl aradığım araba.
Bu arada arkadaşlar bu videonun başlığını ne yapacağım bilmiyorum yani. Gang, gangster olup şehri gezdim olmaz çünkü oyunda şehri ge- gezmeyeceğim. Bir tek şehri gezmeyeceğim. Bir de pis, pis, pislik yapacağım. Pislik yapacağım çünkü neden olmasın? Mesela şu arabaya çarpmak. Allah bu ne? Çok güzel bir video değil mi? Bence bu video çok fazla izlenme alacak. Pis araba, seni döveceğim. Pis araba. Bir motel neredeydi? Ben bir motelde kalmak zorundayım. Şimdi ona güncelleme geldi. Motel nerede? Motel. Şimdi motel nerede? Hapishane var. Hapishane gitmeyeceğim. Çünkü adamlar benim böyle şeyler yaptığımı öğrenirlerse tabii ki beni tutuklayacaklar. Dur, arabam vardı. Arabam Dacia, seviyorum Dacia, ye ye. Bu arada neden bu kadar neşeliyim diye sormayın. Dün, pardon cumartesi bir abone daha yükseldim. Evet. Bir abone bile beni çok mutlu eder. Eğer böyle videolarımda mutlu olmamı istiyorsanız bana abone olun, değil mi? Aboneler beni çok mutlu eder bu arada arkadaşlar. Allah az kalsın motosiklete çarpacaktım. Arabanın altmış altı canı kaldı. Benim adamın canı bu arada bayağı bir az. Yeah. Yeah. Gangster abi var orada. Lan bu G T A beşteki gangster değil mi bu G T A birdeki? Müzik güzel değil mi? Oyunu yüklemek isteyenler e, Google Google Play'den yükleyebilir. Google Play'de var oyun. Ama Apple Store'da var mıdır bilmiyorum. Çünkü bir keresinde o örümcek oyunu videosunda Apple Store'da var dedim, yokmuş. Yani oha, orada ne var? Virüs mü o ne? Kardeşim bu ne? Allah, motele çarptım. Orada bir meme kart var. Acilen o kartı almalıyım. Bu arada oyun çok güzel. Kardeşim. O ne?
Meme kart. Almak. Oo, bunu ben çok seviyorum. Grumpy Cat Tartar Hoca adlı bir kedi fotoğrafından dayanan ünlü bir internet mizahıdır. Havalı. Yeah. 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 Kalacağımız motelin camını kırdım. Lan burada kötü bir adam yaşıyor. Al televizyonu camdan camdan fırlatacağım. Iy, bu eski tip televizyonları hiç sevmem. Bizim evdeki televizyon nerede? Adam burada deney yapıyor. Tap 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 zarap. Sifon çekmek. Aa, silahçı var. Kostümler, evet. Ya bizim adam neden kel? Kelleri hiç sevmem. Iy. Ben bizim adamı çok havalı bir adam yapacağım. Çünkü bu adam gerçekten havalı bir adam olmayı hak ediyor bence. Anime. Anime suratlı. Bak. Bu kral. Ah. Bir de bunu alayım. Satın al. Bu neydi kardeşim? What? Bak. Krala bak. Kamera. Bak bak bak. Tipe bak. Bu havalı adama bak. Yeah. Neyse. Aa, israf olmasın. Bu video kaç dakika sürüyor? Ay yedi dakikadır. Aa! O ses ne? Ha! Televizyon atsam. Cam... Yanlışlıkla oldu. Lan bu cam zaten. Aa yok, kırıkmış. Değilmiş. Leo kostüm. Ya ben Leo istemiyorum ya. Ben benim adamı istiyorum ya. Zaten futbolla pek de ilgilenmiyorum. Vah. Gözlüğüm nerede? Kral. Kralım ben, kral. I am king. Neyse okula gitmeyeceğiz çünkü orada çok fazla kapışma oluyor. Aa, bu adamı vursak bir şey olur mu? Oyun bayağı bir komik kanka. <laughs> Kanka var ya, kesin bu oyunu yükle he. Arkadaşım Bekir izliyorsa bu videoyu. Bunlar genelde silah... Uy. Adam bana küfür etti.
Anam şimdi hapse gireceğim. Bak tabancam var. Ta Anam! Aa, tank alabiliyor muyum? Aa yok, ben reklamsız oynuyorum ya sizin. Bakın o zombiler, o zombiler bunlar. Kanka burada zombi var. Oha boşa. Şimdi zombiyle kapışıyor adam, baksana. Önce zombiyi dövseydi ki sonra da beni. Eksi iki yüz T L. Aa gel, oradaki bir tane çalışan bir kadın vardı. Dur silahı, silahı görmesin, kızar bize sonra. Aa, buranın yeni patronuyum ben artık. Dur görünsün kadıncağız. Kapatıyorum onu. Bak YouTube'da lan ne küfür ediyorsun bana ya. Taktım. Aa dur. Lan. Oha, sandalye ona vurdu. Çok mantıksız. Lan televizyon. Oyunda bazen böyle hatalar olabiliyor. Kızmayın. Nereye kaçtı mı? Aa durun, durun hasta taklidi yapalım. <laughs> Abla benim çok fena nezlem var. Nereye gideyim? Bana ne? Sen bana bana ne mi dedin? O ne, o ne biçim yumruk? Biz One Punch Man falan mıyız? Kapıyı açın. Aa dur. <gasps> Burada deney mi yapıyorlar yoksa? <gasps> Abi size polise şikayet edeceğim. Aa dur, ben ambulansta çalışacağım artık. Bir biraz da normal adam olalım. Evet, bu ne biçim ambulans arabası? üç dakikam var. üç dakika içinde hastaya ulaşıp onu hastaneye getirmezsem yok edici. Abi o adamın sesi ne? Adam korku filmi falan mı? Nitro en önemli şey. Ya bu, bu arada bu oyunu kim yaptıysa kesinlikle Türk değil. Kaçmak yerine kaçışıyor yazdı.
Aa dur. Ara. Kesin. Lan biz adamın hastalığını bile dinlemedik. Ya ben bu işi bırakıyorum kanka. Kabul et. Aa, en azından çöplük atayım oraya. O la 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 o Galatasaray. Evet, ben bir Galatasaraylıyım. Yes, I'm Galatasaraylı. Oscar var burada. Abinin evine girelim. Bakalım abinin ne tür bir televizyonu var. Bu ne? Çok dandik bir televizyon var dayı. Al sana. Yok, kıramadım. Bugün değil. Make City Great Again. Demek bizim ko- ikinci komşumuz ajanmış. Burada, burada kim yaşıyor? Aa dur. Oraya bir şekilde çıkmanın yolunu biliyorum. Ben çünkü her şeyin yolunu biliyorum. otuz iki çarpı otuz ikinin ce- cevabını bilmiyorum ama Minecraft'ta hile nasıl açılır bunu da biliyorum belki. Ben buradan tırmanarak gideceğim. Öbür çatıya. Allah! Bari bari komşumuzda durmasın çöp. Şu pis ofiste dursun. Ofisler. Iy. Çevremizi kirletiyorlar. Al. Oo, bulunan yön. Bu karakter aynı zamanda Giorgio Atsualos olarak da bilinir. O Antik Uzaylılar televizyon dizisine katılmayı ün kazandı. Neyse. Bak ilk bulduğum şu havalı kedicik. Neyse arkadaşlar, e, bu bu videoya elli like ve otuz iki abone gelirse bu serinin devamını çekeceğim. Görüşürüz kanka.